Gel. Ben biraz da simit keyfi diyelim. Sonra ne geldi böyle? Çok güzel çıkıyor şu anda ama çok araba var.
Evet, sen çek.
Annemle babam çıktı. Merhaba arkadaşlar, bugün dışarıya çıktık. Yanımda kardeşim var ama size gözükmek istemediği için kaçıyor. Gripim hala iyileşmedi. Sonra diyeceklerim bu kadar. Görüşürüz. Kendimizi videoya alalım. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Çayımız da gelmedi. Hava da soğuk. Kuşlar uçuyor şurada yine. Evet, size kameramı gösteriyorum. İnanılmaz bir şey. Küçük bir canavar. Açıyorum. Açıldı şu anda. Şöyle çekeyim mesela. Şimdi göstereceğim size. Gösterebilirsem. Aa, bir dakika. Çekti. Baya güzel çekiyor. Bunu koyarım oraya. Elim çarptığı için kapandı. Bakalım bir şeyler çekelim. Şurası. Biraz da çay keyfi diyelim. Şunu koyalım. Bakalım duracak mı? Kamerayı tutturmaya çalıştım ama. Çay çok kötüymüş. Bu ne böyle zift gibi. Yani. Sen biraz da simit keyfi diyelim. Ne yapıyor ya?
Oo.
Keşke üçgen peynir olsaydı.
Hmm.
Yok artık.
Noah her yer kedi oldu.
Gidiyor eve.
Gel.
Noah içmeyi unuttum.
Hangi?
Aa gitti.
O dursun mu?
Evet, merhabalar. Eve gelmiş bulunmaktayım. Şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Sonra ne geldi böyle? Bir bardaktan yapsam olur herhalde. Ve yarım bardak da irmik. Tam yarım olmadı. Tam yarım olmadı irmik. Bir tane daha buldum. Biraz da burada. Tamamdır herhalde. Şimdi suyu kaynatıp üstüne koyacağım. Ben ne yapmayı tam olarak bilmiyorum. İnternetten bakacağım. Şimdi su. Bir su bardağı diyor da. Tamam. Bir su bardağı. Su. Şimdi bunu streçleyeceğim. Bunu da bulabilene aşk olsun zaten. Hadi yapabiliriz. Tamam. Bunu açıyormuşuz. Açalım. Tuz ve salça koyacağız. Tahta kaşıkla karıştırın diyor. Bakalım. Yumuşacık olmuş bayağı. Yumuşak. Ama sıcak. Bunu yumurta nasıl kıracağız onu bilmiyorum. Soğuması lazım. Neyse, önce salçayı ve tuzu koyalım. Tuzu koyalım. Tuz tamam.
Salça kaşık almam lazım. Bu da 1, 2 kaşık diyordu. 2 kaşık salça. Kimyon da şimdi atayım ben buna. Önce bu kadar da kimyon atsak. Tamam. Şimdi bunu yoğurmamız gerekiyor. Sonra soğuyunca da yumurta yapacağız. Önce şunu bir karıştırayım. Ha, un koyacağım. 1,5 kaşık un koyacağım. Şunu karıştırıp öyle koyacağım bunu. Toparlandı evet, şekil alacak yani. Un da toparlar zaten. Şimdi şunu çıkarayım. Bir un koyayım. 1,5. Şimdi bunu elimle karıştıracağım. Elim temizdi. Bu arada yıkadım başlamadan önce. Evet, toplandı zaten. Şimdi biraz soğusun madem, bir tadına bakmama gerek var mı bilmiyorum. Soğusun, sonra yumurtayı kıracağım. Şimdi yumurtayı kıracağım. Bakalım. Evet. Bunun kıvamı sanki yumurta böyle kötü yapacakmış gibi geliyor bana. Baksana vıcık vıcık oldu yani. Bilmiyorum, belki un eklemek gerekiyordur yumurta. Kırdık artık. Kıvamı da vıcık vıcık oldu. Sanırım buna ya yumurtayı güzelce yedirmek lazım ya da un eklemek lazım. Neyse, bir bakacağım. Bence oldu. Bunu küçük küçük alıp şurada bir tane tepsi unladım, yapıp onun içine koyacağım. Bakalım, deneyelim. Olacak mı? Evet, oluyor. Ortasını bastırmaya gerek var mı? Bastırmayacağım ortasını. Şöyle yassı yapacağım.
Biraz sulu gibi ama bilemedim de. Dağılır mı ne yapar? Hiçbir fikrim yok. Bunu daha önce denedim mi? Hayır. Un istiyor gibi biraz. Annem de evde yok olsaydı sorardım. Ama bu da iyi gibi. Böyle yapınca oluyor. İyi gibi. Şimdi bunları yuvarladım. Şekilleri birbirini tutmadı ve büyüklü küçüklü oldu ama sorun olacağını zannetmiyorum. Şimdi suyu haşlayıp mı? Suyu kabartıp diyecektim. Ne deniliyordu? Kaynatıp. Kaynatıp bunları salacağım. Daha sonra bunları önce alacağım. Diğerlerini yapacağım, salacağım. Pişirdikçe alacağım. Öyle. Şimdi size nasıl olduğunu gösteriyorum. Böyle oldu. Bence kötü değil. İyi. Ortalama idare eder. Şimdi bunları salacağım. Diğerlerini yapacağım. Bizim fellah köftelerinin ortama girişi. Bulgur köftesi gibi oldu. Kocaman kocaman. <laughs> Bu ne? <laughs> Olsun. Şimdi bunları salçada döndüreceğiz. Evet. Burada ne yapılıyor? Burada köfteli patatesli bir şey yapılıyor. Tepsiye basmalık. Çok güzel şeyler anlatıyorum gerçekten. <laughs> Bunları döndüreceğiz. Bunları basmalık. Ay, gözlerim yandı, çok kötü. Neydi bu? Tepsi kebabı. Tepsi kebabı, evet. Evet, patatesler seni bekliyor. Zeytinyağı. Şimdi onları dizeceksin mi? Tuz. Çok gibi oldu patates ama.
İnce kestiğim için sıkabiliriz.
Oy. Evet, hadi bakalım.